Değerli arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Emine Güler Tekin. Sizlerle bugün K P S S'de çıkabilecek Türkçe sorularında fikir sahibi olmanız açısından Türkçe dersi noktasında yardımcı olmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince konuları soru örnekleriyle açıklayıp sizlerin pratik yoldan Türkçe sorularını çözmenizde yardımcı olmaya çalışacağız. Hepinize kolay gelsin diyerek ilk konuyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi K P S S'de sabah oturumlarında genel kültür, genel yetenek bölümünde öğrencilere yüz yirmi soru yöneltilmektedir. yüz yirmi sorunun altmış soruluk bölümü genel yetenek kısmıdır. Bunda da karşınıza çıkacak otuz Türkçe sorusu sınavlarda ciddi anlamda belirleyicidir. Türkçe sorularının çözümünde bizim açımızdan düş-, düşünülmesi gereken ve üzerinde hassasiyetle durulması gereken asıl nokta süredir. Çünkü öğrencilerin çoğu Türkçe konusunda yetenekli olduklarını, bilgili olduklarını iddia etmelerine rağmen süreyi kullanmada önemli bir sıkıntı yaşamakta. Bu nedenle de bu olumsuzluk diğer dersleri de etkilemektedir. Arkadaşlar, öncelikle Türkçe'de hiçbirinizin unutmaması gereken nokta şudur. Türkçe bir ezber dersi değildir. Türkçe bir düşünce sistemidir. Ama hepimizin en büyük avantajı şudur ki Türkçe ana dilimizdir. Ana dilimizin inceliklerinin farkında olabilmektir bizi sonuca taşıyan. Bu nedenle de bu dersleri takip ederken elinizden geldiğince Türkçe dersini ezbere değil, elinizden geldiğince mantığını kurarak ve neyin nereden geldiğini sözcükten yola çıkarak bütüne doğru gidişte nelere dikkat etmeniz gerektiğini göz önünde bulundurmayı unutmamanızı dileyerek hemen ilk konuyla başlıyorum. Arkadaşlar, Türkçenin özü sözcüktür. Sözcük kavram birimidir. Sözcük bir başka sözcükle birleşerek söz oluşturur. Hemen ardından bizi ilgilendiren asıl bölüm sözcüğün diğer sözcüklerle birleşerek oluşturduğu cümledir. Cümle yargı birimidir. Cümleler birleşerek paragrafı oluşturur. Paragraf düşünce birimidir.
Şimdi bu durumda ortaya çıkan sonuç şudur. K P S S'de size sözcükle ilgili kavram birimi olmasından yola çıkarak sözcüğün anlamıyla ilgili sorular yöneltilebilir. Aynı şekilde sözcüğün türünü belirlemeye yönelik dil bilgisi konularının içinde tür, yapı gibi sorular gelebilir. Hemen ardından söz dediğimiz şeyde size ikilemelerle, deyimlerle, yargılı yargısız sözlerle ilgili anlama dayalı sorular gelebilir. Yine cümleye geçtiğimizde cümlenin anlamına yönelik sorular gelebilir. <clears throat> Tabii ki bunların hepsi farklı soru tipleriyle gelecektir. Hemen ardından yine dil bilgisinin içinde cümleyle ilgili olarak hemen kısaca geçiyorum. Bunların hepsi ayrıntılı olarak ele alınacak. Cümlenin ögeleriyle başlayan, cümle çeşitleriyle devam eden, geniş bir yelpazeden soru gelebilir. Paragrafta ise size iki tip soru gelir. Birinci tip paragrafın dış görünüşüyle, yani paragrafta yapıyla ilgili sorulardır. Hepinizin bildiği gibi paragrafın başına getirilebilecek cümle, sonuna bırak getirilebilecek cümle, paragrafın içinde boş bırakılan yeri tamamlama, düşüncenin akışını bozan cümle, paragrafı ikiye bölme gibi sorular tamamen bu grupta ele alınır. Hemen ardından paragrafta içerikle ilgili sorular gelebilir. Paragrafta içerikte ise bu paragrafta anlatılmak istenen ama özellikle son dönemde çok ciddi anlamda gündemde olan, bu paragrafta aşağıdakilerin hangisine değinilmiştir, değinilmemiştir, söz edilmiştir, edilmemiştir, bu paragraftan hangisi çıkarılabilir, çıkarılamaz tipi sorularda paragrafta içeriği ilgilendiren soru tipleridir. Hemen ardından diyeceksiniz ki e, hani noktalama, yazım, evet orada da mantık bizi şuraya getirir. E şimdi bu adam sözcüğü ve sözü bize rahatlıkla nasıl yazıldığı noktasında yazımda kullanır. Hemen ardından bütünün içinde ifade bulan noktalama işaretleriyle ilgili sorular buradan gelir.
Ve konunun bütününü düşünerek şunu hiç göz ardı etmemeniz lazım. Anlatım bozukluğu soruları ise tamamen bu bütünün içinde gelir. Yani siz sözcüğün anlamına ne kadar hakimseniz o küçük nüans farklarını hemen sezdim dediğinizde nüans ve fark sözcüklerinin aynı anlamda olduğunu bilir. Burada gereksiz sözcük kullanılmıştır dersiniz ve anlatım bozukluğunun bu bütünün tamamını kapsadığını fark edersiniz. Bu nedenle de konu anlatımlı kitaplarımızda anlatım bozukluğu en son konu olarak ele alınmaktadır. Türkçe ile ilgili çıkan otuz sorunun genel haritası budur. Şimdi bu bölümleri tek tek açacağız. Her konuyla ilgili ipuçlarını ve en kısa yoldan sonuca nasıl ulaşabileceğimizi göreceğiz sorularda. Arkadaşlar, Türkçe'de ilk konumuz sözcük, söz anlam. Sözcük söz anlamda iki bin dokuzdan başlayarak yazıyorum. iki bin dokuzda beş soru, iki bin onda üç soru, iki bin on birde üç soru, iki bin on ikide ise tek soru şeklinde bu bölümden bize soru yöneltildi. Şimdi farkındaysanız giderek bir düşme var. Ama bu şu demek değildir ki konu önlemi, önemini yitirmektedir. Elimizden geldiğince şuna dikkat etmek zorundayız. Deminki kavram haritasında da gördüğünüz gibi her şeyin başlangıcı sözcüktür. Bu nedenle sözcüğün ve buna bağlı olarak da sözün anlamının çok iyi kavranması gerekir. Şimdi bu bölümün içinden sözcüğün anlamını çekeceğiz ve şu iki kavramı tartışacağız. Önce sözcük nedir? Bunu konuşacağız. Sonra da sözcüğün anlamı dendiğinde ne anlayacağız? Bunu konuşacağız. Sözcük dediğimizde anlamı olan kavram, karşılayan, cümle kurmaya yarayan ses ya da ses topluluğu gelmelidir akla. Burada bizi asıl ilgilendiren şudur. Demin konuştuğumuz gibi anlamı var, kavram karşılıyor. Peki işlevi nedir? Cümle kurmaya yarar. Peki sözcüğün anlamı dendiğinde ne anlayacağız? Bir sözcüğün işitildiğinde zihinde uyandırdığı çağrışımların tümüdür. Şimdi ifade size şu anda bir şey ifade etmiyor gibi gelebilir ama hemen şuradan yola çıkmanızı istiyorum. Şimdi bir sözcük işitildiğinde zihinde uyandırdığı çağrışımların tümüdür. Sözcük işitildiğinde sözcük hem beyinde bir görüntü oluşturur hem de zihinde bir takım çağrışımlar oluşturur. Şimdi çok yakın bir süreçte hepimizin haşır neşir olduğu e, bir hayvandan söz edeceğim size affınıza sığınarak. Koyunu düşünün. Koyunun görüntüsü hepimizin gözünde aynıdır. Ama şimdi koyundaki çağrışımları düşünün. Eğer koyunu coğrafyada bir soru olarak yöneltmeye kalkarlarsa bu ülkedeki koyun üretiminden, işte elde edilen et miktarından, sütünden, işte yününden son derece rahat sorular yöneltilebilir öğrenciye. Ama eğer bizim dersimiz açısından düşünürseniz ve koyun sözcüğünün zihindeki çağrışımlarını düşünürseniz, evet koyun son derece sevimli, yumuşak huylu e, bir hayvan. Ama bunun dışında ben size kalkar da koyun gibi bir toplum dersem, İşte o zaman koyunla ilgili çağrışımlar farklı bir noktaya taşınmış olur. Çünkü burada kastedilen koyunun güdülmeye son derece elverişli bir hayvan olmasıdır. Boyun eğmeye daha yatkın bir hayvan olmasıdır. Aynı şekilde yine hemen gözünüzün önüne bir keçiyi getirin. Keçi gibi bir insanla, keçi gibi bir toplumla, koyun gibi bir toplumun arasındaki farkı siz düşünün. Çünkü keçi hiçbir zaman koyun kadar rahat güdülemeyen bir hayvandır. Keçi biraz bildiğini okuyan bir hayvandır. Gider çobanın lafını dinlemez, yerine göre başını alır dağın tepesine çıkar. Onu oradan inmek, indirmek hiç de kolay değildir. Biraz keyfi yeterse kendiliğinden iner.
Ama bu durumda da ortaya şu çıkar. Eğer bir toplum gerçekten keçi gibi bir toplumsa demek ki muhalefet eden bir toplumdur. Her şeye boyun eğmeyen bir toplumdur. Ama koyun gibi bir toplum güdülmeye son derece elverişlidir. Yine aynı şekilde ev kavramını düşünün. Ev dendiğinde hepimizin zihninde farklı görüntüler oluşabilir. Ama evin hepimize çağrıştırdığı kavramlar vardır. Bu kavramlar nelerdir? Ev dendi mi insanın aklına aile gelir, huzur gelir, sığınak gelir, korunak gelir. Bunun dışında özel gelir. Çünkü herkesin neyidir evi? Aynı zamanda mahremiyetidir, yani özelidir. Kastettiğimiz çağrışımlar bunlar. Demek ki sözcüğün anlamı dendiğinde biraz daha boyutlu düşünmek ve buradan hareketle şu sonuca varmak gerekir. Bir eleştirmen karşınıza şöyle iki cümleyle çıksa, dese ki şairin dizelerini okurken okyanuslarda bir yolculuğa çıkarsınız. Bir başka şair için de dese ki şairin dizelerini okurken gölde yolculuk yaparsınız. E şimdi burada üzerinde durulması gereken kavramlar hepinizin malumu okyanus ve göl sözcükleridir. Şimdi okyanusla gölün benzer noktalarını düşünün. Evet, mavi ise mavi, bol miktarda su, yüzülür mü yüzülür. Evet, balık, balıksa ikisinde de var diyeceksiniz. Peki o zaman demek ki bizi sonuca taşıyacak şey bunların arasındaki nedir? Ayrımdır. Çünkü eğer bir kişinin şiirlerini okurken gölde yolculuk yapıyor hissine kapılıyorsanız burada bir sınırlılık, yüzeysellik, yani Ö S Y M'nin çok sevdiği bir ifadeyle sığlık söz konusudur. Ama şairin dizelerini okurken okyanuslarda yolculuğa çıkıyorsanız bu durumda şairin çok daha derin bir anlatımının olduğunu rahatlıkla çıkarabiliriz. Tahminim çağrışımla neyi kastettiğimiz biraz daha yerli yerini buldu. Bundan sonra sözcüklerin çağrışımları üzerinde dururken özellikle nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda uyarıları aldığınız kanısındayım. Şimdi sör konuda olduğu gibi ikinci önemli konumuz şu. Elimizde bir sözcük varsa bu sözcüğün neyi olmalı? Bir anlam açılımı. Çünkü sözcüğün anlamı dedik. Sözcüğün anlam açılımı olmalı. Anlam açılımı dediğimizde ne kastediyoruz? Onu da hemen tablolaştırarak yerli yerine oturtalım. Sözcüğün anlam açılımı dendiğinde Yola iki ana kolla çıkmak gerekir. Biri sözcüğün tek başına olduğu durumdur. Şimdi şöyle düşünün. Şöyle bir nesne, bir varlık var karşınızda. Bu varlığı karşılamak için kullandığınız sözcük o anda gerçek anlamını kazanmış demektir. Hemen e, aklıma şu örnek geliyor. Bilgisayar. E, tabii sizler gençsiniz ama ben hatırlıyorum. E, bilgisayar bizim zamanımızda öyle evlerde falan olan bir alet değildi. Ve o dönemde hiçbirimizin sözlüğünde bilgisayar diye bir sözcük yoktu. Neden? Çünkü böyle bir kavram yoktu. Ne zamanki dile bu kavram girdi, önce yabancı dildeki haliyle girdi. Sonra hemen karşısına Türkçe bir kavram oturtuldu. Ya da sizler uçak olan bir dünyaya doğdunuz. <clears throat> Ama çoğunuzun nineleri, dedeleri uçağın ne olduğunu bilmiyordu. E kavramı bilmedikleri için de doğal olarak sözlüklerinde uçak diye bir kavram yoktu. Şimdi buradan yola çıkarak şöyle bir sonuca varmak mümkündür diye düşünüyorum. Sözcük bir kavrama karşılık doğdu. Yani şunu karşılamak için bir sözcük doğdu, üretildi. Bu durumda sözcük gerçek anlamını kazanmış olur. Demek ki ilk kolu gerçek anlam oluşturacak. Gerçek anlam, ilk anlam, temel anlam, asıl anlam şeklinde sorularda karşınıza çıkabilecek anlam özelliğidir. Deminki bilgilerden yola çıkarak rahatlıkla şöyle diyebiliriz. Sözcüğün doğduğundaki, üretildiğindeki anlamdır. Peki her sözcüğün kaç gerçek anlamı vardır? Arkadaşlar her sözcüğün sadece bir gerçek anlamı vardır. Her sözcüğün sadece bir gerçek anlamı vardır. Peki gerçek anlamı tanıyabilmenin en kolay yollarından biri nedir?
Tabii evlerinizde sözlükler varsa, ama bu sözlükler mutlaka Türk Dil Kurumu'nun sözlükleri olmalıdır. Bundan faydalanabilirsiniz ama şu anda internetten faydalanarak sonuca gitmek en kısa çözüm. Çünkü sık sık bu bilgiler güncelleniyor. Türk Dil Kurumu'nun sitesine girip internette merak ettiğiniz sözcüğü yazdığınızda karşısında bir takım bilgiler çıkar. Sözcüğün hangi dilden geldiği, işte türü, bunlar o etapta sizi hiç ilgilendirmez. Sizi ilgilendiren şudur: sözcüğün karşısında göreceğiniz bir rakamı. Bir rakamı o sözcüğün karşısında yazan bilgilerle birlikte size sözcüğün gerçek anlamını verecektir. Yani ev gerçek anlamında mı kullanıldı? E, süt gerçek anlamında mı kullanıldı? Açarsınız tık tık hemen karşısında kitap. Bunların hepsi sözcüktür biliyorsunuz. Açarsınız ve karşısında bir rakamını gördüğünüz anda ha bu sözcüğün gerçek anlamı buymuş der, işi bitirirsiniz. Peki şimdi sözcük gerçek anlamında ve tek başına. Peki sözcük hep tek başına mı kalacak? Ha, böyle bir şey mümkün değil. Ya kendi yanına hemen başka bir sözcük alıp söz oluşturacak ya da ne yapacak? Bir bütünün içinde, yani diğer sözcüklerle birlikte kullanılıp cümle oluşturacak. O zaman ikinci kol kullanımdan doğan anlamları ortaya koyacak. Şimdi kullanımdan doğan anlamlar dendiğinde benim yıllardır gözlemlediğim bir şey var. Öğrenciler bu bölümde bilgileri sorduğunuzda tıkır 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 arka arkaya sayarlar ama en kısa yoldan sözcük gerçek anlamında mıdır, sözcük yan anlamında mıdır, sözcük mecaz anlamında mıdır dendiğinde de herkes şöyle bir ha bir bakayım der. Halbuki bunun son derece pratik bir e, yöntemi var. Mantık şu arkadaşlar. Ee, ben kafamda her zaman şöyle bir benzetmeyle yerine oturtmuşumdur bu anlamları. Şimdi gerçek anlamı bir anne gibi düşünün. Gerçek anlamı anne gibi düşündükten sonra hemen şurada şunu hatırlatayım, bir önceye çağrışım olsun. Ee, anne diyorum bakın, gerçek anlamı anne gibi düşünün, kadın gibi düşünün demiyorum. Bakın kadın ve anne kavramlarının arasındaki çağrışım farkını da hemen bu şekilde hatırlayın ve biraz evvel çağrışımla neyi kastettiğimizi anlayın. Çünkü kadın dediğinizde cinsiyeti, anne dediğinizde ise o cinsiyete yüklenmiş çok daha farklı bir anlamı çağrıştırır. Hemen ardından şunu düşünün. Bir anne sağlığı yerindeyse, normal bir anneden bahsediyoruz. Sağlığı yerindeyse, maddi olanakları yeterliyse, psikolojisi de bunu kaldıracak güçteyse, istediği sayıda çocuk sahibi olabilir mi? Evet olur. Bunu engelleyecek hiçbir şey yok.
Peki hemen ardından şunu hatırlatmak istiyorum. Bu anne çocuğu özellikle ilk altı ay tam göğsünde büyütür. Doğru mu? Evet. Sonra yavaş yavaş çocuk kucağa, oradan yere inmeye başlar. Ama anneyle olan el teması hala devam etmektedir. Yani anne belli bir yaşa kadar çocuğu okula götürür getirir. Ne zaman ki çocuk biraz böyle dokuz on yaşlarına gelir, elini çekiştirmeye başlar. Yani anneyle bağlarını gevşetme sevdasındadır. Ne zaman ki on üç on dört olur, bu sefer şu tip sorularla karşılaşmaya başlarsınız. E siz yaz tatilinde oraya gideceksiniz ama biz arkadaşlarla başka bir plan yapmıştık. Yani sizinki yavaş yavaş sizden uzaklaşmaya başlar. Bu son derece doğal bir şeydir. Ama ortada bir gerçek vardır. Hala ona bakan, onu dünyaya getiren sizsiniz. Ona bakan, maddi manevi bütün ihtiyaçlarını karşılayan sizsiniz. İşte buna bağlı olarak da her zaman şöyle diyorum. Gerçek anlama bağlı anlam, yan anlam. Gerçek anlama bağlı yan anlam. Böyle bir mantıkla ortaya çıkar. Bu çocuklardan bir kısmı anneye görüntüde benzeyebilir, bir kısmının huyları benzeyebilir, bir kısmı hem huyu hem görüntüden biraz almıştır. Bazen de şöyle bir durumla karşılaşırsınız. Ya sanki bu çocuk bu ailenin değil, hatta çocuğun bile zaman zaman bunu kendi kendine sorguladığı olur. E tabii ki tamamen benzemeyen çocuklar da olabilir. Ama gene de arada o hiç kimsenin görüntüde belki sezemediği bir benzerlik mutlaka vardır. Bunu unutmamak gerekir. Hemen buna bağlı olarak şunları hatırlatıyoruz. Şöyle dedik. Anne süreç içinde çocuk sahibi olabilir mi? Evet olabilir. Demek ki ya gerçek anlama bağlı yan anlam sözcüğün zaman içinde kazandığı anlamdır. Peki bir sözcük birden fazla yan anlam içerebilir mi? Taşıyabilir mi? Evet. Niye? Çünkü anne istediği sayıda çocuk sahibi olabiliyorsa sözcük, bir sözcüğün birden fazla yan anlamı olabilir.
Peki yan anlamları nasıl tanıyacağız? Demin bir sözcüğü yazıyoruz demiştik Türk Dil Kurumu'nda sözlük bölümüne, siteye yazdı. Bir rakamı çıkmıştı, gerçek anlam demiştik. Şimdi iki, üç, dört, beş gibi devam eden bu anlamlar bize neyi verecektir? Yan anlamları verecektir. Yani farkındaysanız deminki mantıkla eğer ortada gerçek anlam yoksa zaten yan anlamdan söz etmek ne değildir? Mümkün değildir. Ne zaman ki sizin delikanlı ya da genç kız on sekiz yaşına gelir ve evden kopmak için son derece geçerli bir mazeretle çıkar karşınıza. Üniversiteye gidecek. Niye? Çünkü apayrı bir birey olacak, apayrı bir kişilik olacak ve üstelik ailesinin yanında okumak istemeyen öğrenci sayısı da bu nedenle çok fazladır. Niye? Kendini ortaya koymak.